Merhaba arkadaşlar, bugün Yiğit'le oyun oynama oyun oynayacağız oyunun içinde. Şimdi göreceğiz haritada. Yiğit, sen alacağın karakteri aldın mı?
Ben mi kaldım?
Oğlum tövbe. Sen kit alacak kit.
Drone ama.
Şimdi alacak kiti. Az önce yapmıştık ya, aynısını şimdi de yapacağız.
Tamam, drone. Tamam işte ben drone aldım.
Ya
Ben karakteri aldım.
ya evet.
Bir de ben senin paranı keseyim.
Neyse sen bana vur, ben de seni kovalamaya başlayayım.
Neyse. Yoksa
Bak ben senden yemek isteyeceğim, sen de bana sen de bana vurup kaçacaksın. Abiciğim bana bir tane yemek versene. Abi duyuyor musun abi?
sen hemen parmak keseyim. Şöyle bir yemek yapayım. Paralarına
Hadi yemek yap be. Bu ne biçim yemek ya? Gel buraya. Neredesin be, gel buraya. Geliyor. Gelen o geliyor. Aa, Allah Allah Allah.
Yoksa
Gel buraya, gel buraya, gel buraya, gel buraya, gel buraya, gel buraya.
ikimiz.
Aa, kaçacağım, kaçacağım, kaçacağım. Nefes al, nefes al. Şimdi seni gebertmedim mi? Komşu seni gebertmek istemiyorum. Oraya kaçtı komşumuz. Oraya nasıl gittim be? Merhaba komşu. Sinirimi bozma. Ay ben seni ne yapayım? İşe. Siktirmişsin sen Allah'ım ya. Ne bu? Nereye? Elinde sonunda ben seni geberteceğim. Sen bekle bekle. Bekle. Şimdi gelmiyorum. Git orada kalıyor. Gelmiyorum. Hadi git kalıyor. Hadi. Nefes al. Aa, geldi. Gittim.
Bence, bence bu videoya elli beğeni, elli abone gelir ya. <laughs>
<laughs> Şimdi ben seni yemez miyim komşu?
Bana ne kalsın?
Seni yiyeceğim komşu.
Oğlum nasıl geberdin ya?
Seni komşunun çırağı gibi geberteceğim.
Ulti bile basmadım.
Abone olup beğenmeyi unutmayın. Bu arada biz sizi olamıyoruz. İsterseniz olmayın. Şimdi
Bir kere bir kez.
çok güzel kesmişler. Ya ay ben ne yapacağın işi. Bir, bir en başa gelebilir misin? Işınlan bir. Bak bana güven. Işınlan.
Işınlanmıyor ki.
Ya güven bana, güven oğlum. Ne? Ulti basmayacaktım oğlum. Neyse ben sana çekeceğim. Abi bu duvarı içinden geçiyordu hadi. Şimdi ben seni çok güzel geberteceğim. Gelebildiğin kadar hızlı gel. Sese daha ördek gibi gel. Gel hadi. Yüzüme gel. Ya bir ne? Şimdi ne? Gel buraya komşu, seni kiralık yapacağım. Şimdi bu beni gebertecek çok güzel.
Show me the booty!
Geberteceğim. Komşu ben seni gebertmek istemiyorum. Komşu. Komşu ben seni gebertmek istemiyorum. Aa, komşu, komşu var burada. Ya vay ben seni yapacağım. Işık. Ne ışıymış be. Ne ışıymış be. Ne kapıyı be. Bir dakika. Gaylar gelirse. İnşallah gelmez. İnşallah gaylar gelmez Allah'ım. Allah'ım inşallah gelmez gaylar. Allah Aa, geliyor. O kadar dua etmiştim be. Hayır, hayır. Hadi dol ulti. Hadi dolsa ulti. Ay ben bu. Yeter be, yeter be. Zaten elli abone olunca V S atacağız. Ha, doğru demeyi unuttuk. Arkadaşlar bu arada elli abone olunca V S atacağız Yiğit'le.
İlla abone olun diyor.
yüz abone olunca da sizi başka bir arkadaşımla tanıştıracağım.
Berat Çapçan.
Benim birisi mi var be? Neyse arkadaşlar Berat'la tanıştıracağım. Ama tabii ki o videoya katkı olmayacak çünkü en son çektiğimizde çok kötü çekti. Sizi tanıştıracağım. Sonra onunla video çekmeyeceğiz tabii. Ya da ben sizi başka bir arkadaşımla tanıştırayım. Onu az sonra tanıştırırız. Burada şey yani. Değil mi? Aa! Selamünaleyküm, selamünaleyküm. Anne mi? Şimdi annesini öldürmek istiyorum. İlk önce ben. İlk önce ben ulaşacağım. Ver bakayım elime şunu. Bunu elime geçirmezsem var ya. Gel buraya. Geleceğim buraya. İnşallah.
Merhaba.
Galler gelmeden ultim dolur Allah'ım amin. Hayır. Hayır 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 hayır. Bayrak bırakıyorum. Bırakamadım bile.
It's all about boats and booty.
Dinlere dinlere gidiyorum. Oh, kullanır yerleşim. Oh. Kaktüslere böyle çıkartan falan. Orada adam var. Ben şimdi seni fethet etmez miyim? Fethet etmez miyim? La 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 la. Öyle bir mantık mı var be adam? Vallahi bak. Yiğit benim doğduğum yere gelirse öldüğümü görürsün. Hayır öldüm diye.
Oğlum ben hayatımda ben kazanıyorum. Sana Vurmuyor bile, sadece kaçıyor.
Oğlum biz Tomer, Yiğit galiba biz Tomerciyiz. Baksana sen küçük faresin, ben büyük fare. Ben büyük kediyim. Şimdi kovalayıp duruyorum yani.
Oğlum öyle.
Şimdi sen öyle bir kovalayacağım ki.
Hep de ben başarılı oluyorum.
Ne?
Hep de ben başarılı oluyorum.
Şimdi ben seni Tomerci yapar mıyım?
Beni söyle.
Seni her zaman gebertirim. Kar, ar, kabuş, kabuş.
Bakayım, hadi savaşıyoruz.
Oğlum bir dakika. Ben klon özelliğini almamışım. Hayır.
Ne özelliği?
Klon özelliğiyle sana çok güzel şakalar yapacaktım ya. Gel buraya. Gel buraya, gel buraya, gel buraya. Gel buraya, gel buraya, gel buraya.
Bu gösterim kolay.
O benim klonum değil de. Ben seni şu an görüyorum.
Öldüm.
O,
Hey, Nita, check me out.
Oğlum oldu, ben seni öldüm.
Don't make me get Nita.
o bu benim klonum. Şaka şaka bendim. Ah!
Oğlum benim klonum değil miydi?
Hayır.
O ben klonum değil adam. Ben alacağım.
Hayır, niye biz klonuz?
Untouchable.
Şurada ulti basayım da beni göremezsin.
See ya.
Sobe. Bak gördün mü?
Bana yalan söyledi.
Ne yalanı?
Ben uzaktan vuran karakter yok.
O uzaktan vuran kart değil ki, uzaktan ortaya vuruyor.
Delisin oğlum, uzaktan vuran karakter o.
Normal vuruyor oğlum bu. Uzaktan vurmuyor.
Ben onu biliyorum. O uzaktan vuruyor.
Tamam bakıyorum. Bir dakika bak.
Invisibility.
Ben bir bakacağım oğlum.
Şalı, haşar, mendil çok uzun.
Kerem yeni karakter geliyor.
Ne?
Yeni karakter geliyor.
Oğlum onu ben biliyorum. O iki gün önce geldi oyuna.
Ne?
İki gün önce geldi o karakter.
Bak ya sadece yakından vuran.
Sadece yakından vuran. Çok güzel bir karakter biliyorum.
Tam yüz metre vuruyor.
Tamam. yüz metrelik karakter alıyorum ben.
Give me some sugar.
Patlasın.
İlk ben yüz metrelik karakter aldım.
Yüzde yüz Ama bu yakından uzaktan vuruyor.
yüz metrelik karakter. yüz metrelik karakter aldım. Ben de aldım. Help me, help me, help me. Help me, help me, help me. Ya ciddi misin sen? Bu ne biçim bir olay be? Bu ne biçim olay be? Bu ne biçim bir olay be? Olay be? Ne biçim bir olay be? Papatya.
Kiss my
Tıkır be, tıkır be, tıkır be, tıkır be, tıkır be. Ya işte ne kadar ne kadar. Aa!
gracious.
Seni seyretti geberdik. Ama bu sefer ben seni cidden geberttim. Ben ben ulti ben çok sinir ettim daha demin. Şimdi sen intikamımı alacağım birazdan. Ya yeter. Ya yeter ya yeter be. Yeter artık yeter. Cidden yetti. Evet.
Yine aynısını götürüyor.
Çok yapıyorum. Bye bye.
You're welcome.
Merhaba.
Kiss my grits.
Bye bye. Ne?
Pikachu mu yaptı? Ha! Aa!
Kiss my grits.
Aa! Yine mi?
Oh, too bad.
<laughs>
Bak bu sefer, ya bak bu sefer yakından vurarak.
Tamam, yakında bırak. Alıyorum. Öyle böyle yakında, öyle böyle yakından vurmuyor. Çok yakın.
I am a creature of the night. Böyle bir şey değil.
Menzil kışaymış bu karakterin.
Ve sen benim
Oğlum sen de mi babanın şeyinden sıktın hacı miskinden?
I am a creature of the night.
Arkadaşlar bu maçtan sonra kapatıyorum videoyu. Şimdi ben şey gebertmez miyim? <laughs> Çok iyi oldu.
My excellence is undeniable.
<laughs> Çok güzel güzel çok güzel tuzağa düşürdüm ben şimdi. Tam düşündüğüm gibi. İşte hiç düşünmemiştim mi?
<laughs>
Galler geldiğini arkadaşlar. Tam geliyordum be. Ya olmadı ya. Oğlum sen nereye gittin? Ana. Yine cidden bak seni.
Hep bir
Mortis the Magnificent!
Pişmaniye mi? Pişmaniye ne alaka?
I'm mortified!
Arkadaşlar ya, ya ben seni yapacağım şey ya. Ay. O gelir gelir bir bir selamlasaydın öyle savaşa gitti.
Mortis the Magnificent!
Şimdi bir tane tutuyorum. Ayşe sen beni korkuyorsun.
Destroy!
Gel burada.
Ne
Yani yeter be, yeter be, yeter.
Hayır.
Yiğit gelsin, hiçbir şey yapmayacağım bak. Söz veriyorum, hiçbir şey yapmayacağım. Söz veriyorum bak, sen hiper şarjını at kurtul, ben hiçbir şey yapmayacağım.
Hayır.
Hadi ne işte.
Git sen kızım.
<laughs>
Hayır.
Ama bir şey gelmiyordun ya lan.
Yine seni öldürmenin bir yolunu buldum.
Ben şimdi seni yemek miyim bu maç? Aa doğru ya, bu, bu maç. Ya ben sen... Ne işi?
I am a creature of the night. Dash and destroy!
Tamam, tamam mı?
Ne? Arkadaşlar bu arada yorumlara kaç karakterin olduğunu yazın. Kaç karakterin olduğunu. Şatır nita, şatır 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 nita, şatır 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 nita, şatır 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 nita, şatır nita, şatır, şatır nita, şatır. Şatır nita, liri lila lila, liri lila lila. Ya gittim yani. Allah. Yeter be, yeter be, yeter be, yeter be, yeter be, yeter be. Tövbe. Hop. Uslu duralım, tamam mı? Uslu uslu. Cidden böyle uslu uslu oluyor ha.
Witness my power!
O sana
Sen de çok iyi intikam.
Slice and dice!
Şatır nita, şatır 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 nita.
Bye bye.
Git de çok şey şatır nita yaptın.
Geliyor.
Ne?
Ne?
Sen başlandın. Şimdi e, ikimiz de burada da sıkıştık.
Evet.
Yani hepsini söylüyorum.
Ama senin canın daha çok.
Bear witness to my fitness.
O sen kazanacak.
Ve senin bir ulti alayım.
Destroy.
Evet.
I'm mortified.
Aklıma ne geldi?
Tövbe!
Vurabilir miyim?
<laughs> Bak şimdi şey, aklıma ne geldi? Bir bak şimdi aklıma ne geldi biliyor musun?
Slice and dice.
Aynen diyor.
Bear witness to my fitness.
Yürü yürü.
Evet, galiba beraber öleceğiz, yeneceğiz.
Tüy. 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 Tüy.
Dur, lan.
Ben senden bir, senden bir ulti alacağım mı?
Ben de senden mi öleceğim?
Tamam. Ben sana bir kere,
Öldürüyor oldu.
My excellence is undeniable.
ben sana bir... Yok, niye kaynaklayayım ben? Şunu yapacağım sadece. Anladın mı? Bir de şunu yap. <laughs> Neyse arkadaşlar, bu videoyu burada bitirelim. Hadi bay bay. Kendinize iyi bakın. Bay bay.